Merhaba, Burcu Göknel ben. Foster Projesi Kıdemli Çevre ve Sosyal Güvenlik Uzmanı olarak görev yapıyorum. Foster Projesi işletmelere sadece finansmana erişim imkanı değil, aynı zamanda uluslararası seviyede kabul görmüş standartlarla çalışabilmeleri için de fırsat sunuyor. Bu nedenle yani bizim standartlar dediğimiz I F C performans standartları, Dünya Bankası'nın çevresel ve sosyal standartları, K F W'nun sürdürülebilirlik ilkeleri bugün dünya çapında bütün yatırımcıların ve finans kuruluşlarının en çok dikkat ettiği konular. Şimdi bunlar neden önemli? Çünkü bu standartlara uyum bir işletmeye hem daha güvenli, daha verimli ve daha uzun vadede rekabetçi olması gibi avantajlar veriyor. Ve proje kapsamında bu standartların takip edilmesinin sebebi de tam olarak bu. İşletmelerin sadece bugünü değil, geleceği de güvence altına alacak bir çevresel ve sosyal kültür geliştirmeleri önemli bizim için. Foster projesinde desteklenen işletme ve aktivitelerin en önemli sorumluluğu ulusal mevzuata, yani çevre izinleri, atık yönetimi, iş sağlığı ve güvenliği kuralları, çalışan hakları ve toplumsal etkiler gibi konulara uyum sağlamak. Biz bu süreçleri işletmeler için kolaylaştırmak adına önce firmaların çevresel ve sosyal risklerini belirliyoruz. Sonra firmaların risk kategorisine göre çevresel ve sosyal izlemeler yapıyoruz. Ardından işletmelere özel hazırlanmış aksiyon planları hazırlayıp onlarla paylaşıyoruz. Bu planlarda işletmeler hangi adımları atmaları gerektiğini, hangi belgelerin veya iyileştirmelerin yapılacağını net olarak görmüş oluyorlar. Şimdi Foster projesinin en büyük farkı çevresel ve sosyal gereklilikleri bir yük olarak değil, bir gelişim fırsatı olarak sunması. İşletmelere işlerini nasıl daha verimli, güvenli ve sürdürülebilir hale getirebileceğini gösteriyoruz biz bu adımlarla. Bu amaçla kendilerine online eğitim paketleri ve bilgilendirici bazı dokümanlar hazırlayarak iletiyoruz. İşletmelere bu çalışmaların aynı zamanda maliyet avantajı, ihracat imkanı ve kurumsal itibar için önemli bir kaldıraç olduğunu fark etme imkanı sunuyoruz. Ve sahadan da bu yönde olumlu geri bildirimler alıyoruz.
Biz tüm işletmelerimizin bunu bir yükümlülük olarak değil, bir fırsat olarak görmelerini istiyoruz. Çünkü bu alanda yapacakları her iyileştirme aslında işletmelerin kendi geleceklerine yaptıkları bir yatırım. Önerimiz işletmelerin bu sürece aktif olarak katılmaları ve rehber materyalleri kullanarak mevzuata uyum göstermeleri. Herkese kazasız günler dilerim.